Güzel bir somon yakaladık. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Ee, şu anda bunu yayın balonu atmıştım. Şansımıza somon denk geldi. Şu anki görüntüsüyle bir dört beş kilosu var. İnşallah düşürmeden çekeriz. Bakalım. Biraz yorulmasını bekliyorum. Çünkü çıkarırken sallanıp düşmesin diye. Evet, somon alabalığımı çıkardım. bir, iki, üç karış. Rahat bir dört kilo değil de üç, üç kilo falan vardır. Şöyle kırk üç numara terliği yanına koyuyorum. bir, iki terlik boyunda. Güzel bir av. Ee, kança normal yine her zaman kullanmış olduğum balık yemi. Bunlar balık yiyorlar zaten. Sasame markamız aynı. Güzel bir av oldu. Rast gelsin.